Matematik Hamleleri bir kitabı, test yüz kırk yedi, birinci soru. A B C sayıları sırasıyla iki ve beş ile doğru, dört ile ters orantılı. iki ve beş ile doğruysa iki K, beş K diyoruz. dört ile ters orantılıysa K bölü dört diyoruz. Şimdi A yerine iki K, B yerine beş K, C yerine K bölü dört demek yerine hepsini dört ile çarpalım. Şu kesirden kurtulalım. dört ile çarpınca sekiz K, yirmi K, dört ile çarpınca K. Evet. Şimdi A yerine sekiz K yazıyoruz. Yazalım. B yerine yirmi K yazıyoruz. Onu da yazdık. C yerine K yazıyoruz. K yazınca eksi üç K. Bunların toplamına bakalım. yirmi sekiz eksi üç eşit yirmi beş K oldu. O da yüze eşitmiş. K'nın değeri yirmi beşe bölünce dört. A kaçtır diyor. A'nın değeri sekiz K. O halde sekiz çarpı dört otuz iki, yani B seçeneği cevabımız. İkinci soruya bakalım. A B C maddelerinden oluşan bir karışımın toplam ağırlığı otuz kilogram. Tamam. A B C maddeleri bu karışımda sırasıyla iki ile ters, yani K bölü iki, üç ve dört ile doğru, yani üç K ve dört K diyeceğiz. Bu A, bu B, bu C. Şu kesirden kurtulalım. Hepsini iki ile çarpalım. K, altı K, sekiz K olsun. Bunların toplamı zaten otuz kilogrammış. Toplayalım. Eşit otuz. altı, sekiz, on dört, bir daha on beş. on beş K eşit otuz. on beşe bölünce K eşit iki. Bu karışımda kaç kilogram C maddesi var? Şu A, şu B, bu da C. C sekiz K, sekiz çarpı iki, on altı. Cevabımız A seçeneği. Üçüncü sorumuza bakalım. altmış kilogram pirinç bir bölü üç, bir bölü dört ve iki ile ters orantılı. Yani K bölü bir bölü üç, K bölü bir bölü dört ve K bölü iki diyeceğiz. Şu bir bölü üçü ters çevirip çarpınca üç K, bir bölü dördü ters çevirip çarpınca dört K, bu da K bölü iki oldu. Şimdi şu kesirden de kurtulalım. Hepsini iki ile çarpalım. altı K, sekiz K ve K. Evet. Şimdi altmış kilogram pirinç, yani şunların toplamını altmışa eşitleyeceğiz. altı, sekiz, on dört, bir daha on beş. on beş K eşit altmış. K eşit dört. En çok pirincin konulduğu, bakalım, altı K, sekiz K, K. En çok sekiz K. sekiz çarpı dört. O da eşit otuz iki. D seçeneği oldu cevabımız. Dördüncü sorumuza bakalım. Şimdi bin tane fotoğraf, beş yüz tane video olduğunda otuz yedi gigabayt artıyormuş. Yani altmış dördün yirmi yedisi gitmiş, otuz yedi kalmış. iki bin fotoğraf, altı yüz video kullanıldığında altmış dördün otuz dördü gitmiş, otuz gigabayt kalmış. Peki, şimdi bir yer açarak denklem kurmaya çalışalım. Şimdi bakalım şöyle. Şuraya yazmaya çalışalım. Bakın, bin tane fotoğraf, beş yüz tane video. Şuraya yazalım. bin tane fotoğraf, beş yüz tane video. Evet. altmış dört gigabayttan otuz yedi gigabayt kalmış. Yani şunlar yirmi yedi gigabayt tutmuş. Evet, soru sığmadı ekrana. Şurası. Şuraya bakalım. iki bin fotoğraf, altı yüz video. iki bin tane fotoğraf artı altı yüz tane video. altmış dördün otuzu kalmış. Demek ki bu ikisinin tuttuğu yer otuz dört gigabayt. Peki. Şimdi bir ışık ayarı yapalım yalnız. Evet. Diyor ki en çok kaç video alır? Şu fotoğrafları yok edelim. Şunu neyle çarpalım? Eksi iki ile ve taraf tarafa toplayalım. Eksi iki ile çarptığımızda eksi iki bin artı iki bin bunlar gitti. Eksi iki ile çarptığımızda eksi bin. altı yüz çıkarınca eksi dört yüz video eşit. Eksi iki ile çarpınca eksi elli dört. Eksi elli dört artı otuz dört eksi yirmi gigabayt olur. Şu eksiler gitsin. Sıfırlar da gitsin. Bir video ne kadar tutuyor? iki ve kırk. Yani kırkı bölüm olarak atacağız. iki bölü kırk. O da eşit bir bölü yirmi. En çok kaç video alabilir diyor. Şimdi altmış dört gigabayttı. altmış dördü bir bölü yirmiye bölelim. altmış dört çarpı bir bölü yirmiyi ters çevirince yirmi yapar. iki ile altmış dördü çarpın yüz yirmi sekiz, bir de sıfır var. bin iki yüz seksen. Yani C seçeneği. Beşinci sorumuza bakalım. Ne diyor? Tuzlu su, şekerli su. Şekilde hacimler oranı beş bölü dokuz. Yani şu beş, bu dokuz. Şimdi şu beşi iki eşit parçaya bölmek için bunu iki ile çarpayım. iki ile çarparsak burası on olur. iki ile çarparsak burası da on sekiz olur. Dolayısıyla on sekizi K, üç K. üç parça. on sekizi üçe bölsek altı. Şuraya altı N diyelim. Şuraya da on iki n diyelim. Şurası altı n, burası on iki n. Şunu da işte iki parçaya böldüğümüz için beş n ve beş n diyelim. Tekrar söyleyelim, beşe dokuz, burası beş, burası dokuz. Ancak bu iki parça olacaktı. iki ile çarpıp genişlettim. beş n, beş n, altı n, on iki n oldu. Peki. Şimdi bakalım ne soruyor. Şöyle bir yer açalım. Evet. Homojen tuzlu suyun yüzde yetmiş ikisi. Tuzlu su şurada beş n. beş n'in yüzde yetmiş ikisi. Homojen şekerli suyun yüzde sekseni. Şunun da yüzde sekseniymiş. Yani şu on iki n'in, on iki n'in yüzde sekseni. Evet. Buna göre kaplarda bulunan karışımlardaki su oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Acaba bunu mu buna böleceğiz yoksa bunu mu buna? Zaten olabilir diyor. Biz bölelim. Çıkmazsa tam tersini alacağız. Şu yüzler gitsin. N'ler de gitsin. Şurada beş çarpı yetmiş iki kalsın. Aşağıda da on iki çarpı seksen kalsın. on iki ile yetmiş iki sadeleşir altı. beş ile seksen sadeleşir on altı. altıya on altı. ikiye bölsek üç, ikiye bölsek sekiz. üç bölü sekiz. Seçeneklere bakalım. üç bölü sekiz varsa işaretleyelim. Yoksa olabilir diyor ya, üç bölü sekiz değilse sekiz bölü üç diyeceğiz. Bakalım üç bölü sekiz D seçeneği cevabımız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.